Antalya Muratpaşa'nın Örnekköy sahilinde son on beş gün içinde karetta karetta ısırma vakası yaşandı. Bölgeyi mesken tutan karetta caretta'nın su yüzeyine çıktığı, insanların platform üzerinden el ve ayaklarıyla yaptığı çırpınma hareketlerine geldiği anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Nesli tükenme tehlikesi altında bulunan canlının zaman bölgedeki teknelerden beslenmesinin yapıldığı öne sürüldü. Karetta karetta üç gün önce ise Rus uyruklu bir kadını kalçasının iki noktası ve parmaklarını ısırarak hastanelik etmişti.
Ha?
Gel bile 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 bile. Demek buradan ayrılmayacak.
Bak kafayı, bak kafayı çarp. Görmedi yine ya.
Geliyor vallahi geliyor. Allah'ıma geliyor.
Öyle çekiyorum ben bunu buraya. Başka türlü çekemiyorum. Buyur bak.
Ya onu bir yakala.
Burada, burada sakin ol beyaz diş gel.
Lan kapar.
Gel.
Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Gökoğlu, Muratpaşa ilçesi Örnekköy sahilinde yaşanan karetta karetta ısırma vakalarının, hayvanın beslenme şeklinin insan eliyle değiştirilmesi sonucu yaşandığını açıkladı. Gökoğlu, hayvanın yaklaşık yirmi gün içinde daha sıcak sulara çekileceğini belirterek, vakaların devam etmesi halinde ise en doğru yolun canlının o bölgeden uzaklaştırılması olduğunu bildirdi.
Dönemde çıkış devam ediyor. Ee, biliyorsunuz kıyılarımızdaki kumsallara bırakıyor. Özellikle Antalya'da Çıralı e, ve Belek, Lara, Boğazkent kumsalları, Manavgat kumsalları önemli yumurta bıraktığı alanlar. Ee, kırmızı listede nesli giderek azalan türler içerisinde. Genellikle e, bu dönemlerde e, maalesef o üzücü vakalar var. Ee, özellikle otellerin e, iskeleleri altında ve insan hareketi oldukça yoğun, çok kalabalık. Kıyılarımız, plajlar, her yeri insan. Bu canlıların yaşam yeri de bilindiği üzere e, deniz. Dolayısıyla e, kıyıda da gelip besleniyor, açıkta da. Daha çok tabii ki kıyıda, beslenme alanları kıyıda, e, nefesinin yetebildiği yerlerde e, beslenme alanı, biyolojik çeşitliliğin en çok olduğu yerlerde. Bu bölgelerde özellikle yengeçti, e, balıktı, e, diğer canlılar, süngerdi. Bunların besinlerini oluşturuyor. E, kıyılarımızda yaşam alanı, beslenme alanı. Ancak e, bu görüntüleri izlediğim zaman üzüldüm ben. E, çünkü e, şartlandırılmış orada bir kaplumbağa var. Sürekli olarak hem balıkçıların hem de e, bu yaşadığı bölgedeki e, misafirlerin, yani denize girenlerin e, beslemesiyle alışmış bir karette var orada. E, bu hayvanın doğasına aykırı bir durum. E, siz bunu bu şekilde alıştırırsanız, yem vermediğiniz zaman mutlaka size e, yem isteyecektir ve Isıracaktır. Isırma vakaları da muhtemelen o bölgede bundan gerçekleşiyor. Mümkün olduğunca uzak durulmalı. Eğer hayvanın bu tür vakaları tekrarlarsa, varsa bu tür vakaları, o hayvanın oradan alınıp daha değişik, daha uzak bir bölgelere, insanların daha uğramadığı sakin bir bölgelere götürülmesi gerekiyor. Alışmış çünkü bu hayvan oraya. İnsanlar suya elini vurarak, dikkat ederseniz şartlandırmışlar hayvanı. Elini vurduğunuz zaman yanınıza kadar geliyor hayvan. E siz yem verirseniz e, alıyor. Yem vermediğiniz zaman da mutlaka e, insanın elini, vücudunu yem olarak düşünüp ısırma gerçekleşebilir. E, hayvana zarar vermeden o bölgeden hayvanı uzaklaştırmak en doğru hareket olacaktır. İnsanların e, korkması, e, insanların strese girmesi iyi bir durum değil tabii ki. E, hani bir koparma bir şey yok, ezme şeklinde. Çünkü bütün bir çene yapısı var. Sıkıp ezme şeklinde zarar veriyor. Vakaları gördüm ben, fotoğraflarını, e, koparma yok ama yani o hayvanın e, o ısırması panik halindeki insanların boğulmasına bile neden olabilir.